Ordu Ünye Devlet Hastanesi'ne geldik. Ee, doğuşta akciğer enfeksiyonu kaptığı için e, beyin kasları, beyin bacak kaslarını yönetmediği için fizik tedaviye geliyoruz. Ee, bir ay önce yattık. Baktık canı sıkılıyor, hobi olsun diye, zaman geçirsin diye boyaydı, defterdi falan aldık. Öyle öyle gelişmeye başladı. Bayağı bir resimler yaptı. Sağ olsun hemşirelerimizin de hoşuna gitti. Allah razı olsun da yardımcı oldular. E, oynayacak, zaman geçirecek bir şeyler getir bana, canım sıkılıyor dedi. Evden kitabını falan getirmişti okurum diye ama boyasını falan da getirmişti. E, resim defteri yoktu. Normal deftere yazıyordu. Resim defteri getirdik. Kağıtlar aldım. Onlara yapmaya başladı. Sağ olsun hemşire hanımız da büyük defter getirmiş bu küçük diye. Büyütmeye başladık artık. <laughs> Evde e, sürekli televizyon izler, telefonla oynar, e, yatmayı sever, gezmez bacakları ağrıdığı için.
Buraya geldiğinde işte canı sıkıldıkça fazla telefon, televizyon biraz şey koyduğum için onlardan da sıkıldı. Resim yapmaya başladı. Tedavi süreci iyi gidiyor. Ee, bir ayı geçti. Ee, önümüzdeki hafta sonu işte. Allah nasip ederse. Girip çıktıkça baktı ki resim yapıyor Ömür. Çok hoşlarına gitti. Dikkatlerini çekti çoğalttıkça böyle güzel olduğu için. Hemşirelerimizin dikkatini çekince dediler biz bunları sergileyeyim aşağıda. Herkes görsün dediler.
Bu ne?
Konuşmuyor ya.
Ömer Asaf. Şu.
Ömür okulunu göster bak, burası benim köyüm de okulunu göster.
Evet.
Hani okulun?
Hangisi okulun? Okulun hangisi?
Okulun hangisi? Kelebekler hani deniz kabuklarında.
Evet. Evet. Kelebekler nerede? Burada. Aferin sana. Ee, çiçekler? Canlı çiçekler.
Me- meyveler nerede?
Bak, meyveler.
Meyve ağaçları.
Ömer Asaf hastanemize yatalı yaklaşık bir ay oldu. Fakat bir ay gibi güzel bir sürede çok güzel eserler ortaya koyduğunu öğrendik. Ve biz de bunu dedik ki sergileyelim ve e, vatandaşlarımıza paylaşalım dedik. Ömer Asaf ve Ömer Asaf gibi e, kardeşlerimize, sanatçılarımıza hastanemiz olarak desteğimiz her zaman e, yanındadır. E, ve bu desteğimizi vermeye devam edeceğiz. E, bu alanda birçok sergiler yapıldı e, ve e, bunun bir tanesi de Ömer Asaf için e, olduğundan dolayı Ömer Asaf'a çok teşekkür ediyoruz ve başarılarının devamını diliyoruz. E, tabii bu bir özel yetenek ve özel beceridir e, sanatsal çalışmalar. O açıdan Ömer Asaf'ın demek ki böyle bir becerisi ve sanatsal bir özelliğinden dolayı Ömer Asaf'ı kutluyorum ve e, çok e, mutluluk duyduk biz bu işten.